Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile bölümüyle sizlerle birlikteyim. Benim ta bırakmadan önceki dönemde dahil olmak üzere bence gelen en iyi modlardan bir tanesi. Hatta ilk üçe direkt yazarım. Ayna dünyasını ben baya beğendim. Mantığı falan çok güzel olmuş. Ee, o yüzden dolayı da sevdim. Şöyle Allah A K M altı X. Ee, bunu görmedik. Bu olmadı bu. Şimdi gerçek gerçek oynayış buradan başlıyor. Selamlar. <laughs> Escobar'cığım maalesef senin bu işlerine bir son vermemiz gerekiyor. Zararlı biliyor musun? Aha sen de gel. Bak pustun bekliyorsun biliyorum. Gel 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 gel. Hoppalasına. Öyle zıplata zıplata bozkurtcum. Au! Arkadaşlar şu A K M'den altı x'i çıkartmamız lazım. Çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Skopsuz ben zaten daha iyi kullanıyorum. Gerçekten lazer bile sevmem ben A K M'de. Çok çok sesler var. Yani açıkçası buradan bir dokuz on kille çıksak bence güzel bir oyun olur gibi geliyor. Hep öyle oldu. Çok fazla öldüm. Bir saniye şunu bir e, Emin'i öldürürümden emin olayım da. <laughs>
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Çok fazla failladığım, buradan çıkıp öldüğüm oyun oldu. Eğlenceli, güzel vuruşlu ama sonu gelmeyen oyunlar oldu. Umarım bunu bu oyunda gelir yani. Güzel başladık. Seni de gördüm. İkiniz bir yan yana geçin. Sen gittin, sen de... Tamam, önce direkt şunu öldürmeyi oynayalım. Düşürdüğünü burada öldürmen lazım, yoksa bir yerden bir şekilde kill'i çalıyorlar. Öyle bir sıkıntısı var. Videoyu beğenmeyen herkesin inşallah burada kill'i çalır. Güzel güzel iyi prim kastık. Dediğim gibi eğer isterseniz o oyunlarda sizlere atabilirim. Böyle güzel başlangıçlı, güzel ilerlemeli ama sonu gelmeyen oyunlar. Orta oyunda gittiğimiz oyunlar, seni de gördüm. Öyle sen loot yapmaya tık tık. Bak şimdi düşürdük. Tık. Oo çok güzel. Schneider'in Shinjen beş kilimiz oldu bile. Hala bir sürü adam olduğunu düşünüyorum. Dikkatli olmak lazım. Bir yere odaklanınca arkadan götten yiyorsunuz burada. Öyle bir problemimiz var. Aha ses. Ses duyduğumu koşacaksın aga. Burada da ses var. Allah. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Oğlum tepemde de ses geliyor sanki. Ne oluyor lan? Oo! Ben burada araya alınacağım. Anlaşıldı arkadaşlar. Ta- evet. Ben burayı bir tık taktiksel oynamam lazım. Bak dışarıdan da ses geldi. Gördüğüm gibi birini ama. Vallahi kaçma yavrum. Gel buraya. Oy! İbneye bak. Arbelatı vurdu ha bana. Arkadaşlar burası çok kalabalık. Şu canımı bir şurada basmam lazım. Girersem kesin ölürüm. Bir mermiye gidiyoruz. Adam arbelatı soktu ya la bize. Ne olur kilimi çalmamış olsunlar. Ne olur. Enerji bile basmadan direkt geriye gidiyorum. Kilimi çaldırmak istemedim. Ama orada birileri sürünüyor. Selamlar arkadaşlar. Lan siz kaç kişisiniz burada? <laughs> Selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Canlarım, ciğerlerim. Ay ne kadar güzeldi. Zevk aldım lan. Abo dört kişi burada. Yazık. Yazık ne hale gelmişler. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizleri böyle öldürmek istemezdim ama el mecbur, oyunun kuralı bu.
Ne oluyor oğlum burada Rezo'nun ne işi var anasını? Evet, ölmeden bu bölümü tamamlamayı başardık arkadaşlar. Direkt Prison'a attı beni. Ben de Prison'a ilerleyeyim ya. Hani buradan bu ufak loot yaparız. Birazcık sonra yolumuza bakarız. Aha, araba gidiyor. Kardeş, beni almadın. Bak ben burada yapayalnız kaldım oğlum. Gitti ki. Ya bari sen yapma be aga be. Size şöyle bir tane vurabilir miyim acaba? Arka koltuğa değdi. Zınk. Yok abi, buradan yemiyor. Arabayı alıp gitmek lazım. Anan. Oğlum çok korktum. E siz nane yemediniz. Bak bu taktiği de herkese göstermem. Selamlar arkadaşlar. Acaba nereden sıkıyorum ben size? Bir tanesi gitti, diğeri de kaçtı. Seni şöyle bir öldürelim. Buraya bir takım daha gelmiş. Büyük ihtimalle buna çıkacaklar. Oğlum şunu bir türlü yerleştiremiyorum tekte ya. Tuş atamadım. Lan gidiyor lan. La arkadaşın öldü. Sen nasıl bir adamsın? Ulan ben çıkmayacağım arkadaşlar oraya. Şu anda en azından şimdilik çıkmayacağım. Burada kill kovalayabiliriz. Çünkü sürekli buraya gelen giden oluyor. Kill kovalamak istiyorum. Aa bak ileriden de araba geliyor. Oo ne oluyor oğlum? Her yer adam. Sana şöyle bir M dördümün götü yok ama iki üç tane yedirdik de M dördün götü olmayınca böyle sıkıntılar olabiliyor. Buna basayım ben değil mi ben? Şöyle load'umuzu yapalım. Geliyorum aşkına işkıya. Bak bana doğru. Sağ sol sağ sol yapıp zaten cam basıyor büyük ihtimalle. Korkuyorsun değil mi? Öleceğim diye korkuyorsun. Sağ sol sağ sol hop. Solda mıyım sağda mıyım? Sağda mıyım solda mıyım? <laughs> Adamın kafası çok merak ediyor. Ege kusura bakma kanka. Valla sana bunları yapmak istemezdim. Aa bir tane de geliyor. Sen nereye geliyorsun? Bunun arkadaşı mısın sen? Lan öyle durulur mu? Güzel yedin. Tamam sana şöyle bir bombayla hoş geldin kutlaması. Bak bak bak. Hoppala. Lan araba aynen kaçtın kanka şu an. Valla gerçekten mükemmelsin. Mükemmel taktik, mükemmel bir zeka. Buradan kaçma taktiği olarak arabaya binip gitmek. Hiç düş yani nasıl yani? Oğlum burası çok iyi bak. Sürekli adam geliyor. Sürekli bir devalüasyon var burada. Ondan dolayı kill de alabiliyorsunuz. Lootlar da güzel. Biraz da beş elli altı alayım çünkü anlaşılan bizim spreyler biraz. <laughs> Aa şey birileri daha girdi sanırım. Son anda gördüm. Abi burada durmak lazım yani. Gittiler bak. Bir tanesi gitti. E diğeri niye gitmiyor? Sen niye gitmiyorsun manyak? Headshot yedi. Bir saniye bir saniye. Bım. Ah be. Bir daha göster, alacağım bu sefer kafanı. Şu lastiklerini falan patlatalım da. Lan şunu kur kur. Lan kur artık he. Vallahi kurana kadar öleceğiz bir gün. Kardeşim gösterir misin? Haydi arkamdan da sıkan var. Hayır abi. Arada kalmayayım da lütfen. Sen bir göster. Sen bak arkam.
Ya bot Allah aşkına bir dur, zaten ortalık karışık be. Orada bir tane de birisi var da görmüyorum şu anda. Şunun önündekini bir almam lazım. Şöyle bir senin kafanı alayım. Kardeşim kusura bakma, seni almak durumundaydım. Şuraya da bir tane kalkanımızı kuralım. Direkt seni öldüreceğim. Sen çünkü kaçacak bir adama benziyorsun. Arkadan da bir şey, bot mu? Sanırım bot koşuyor. Ne yapıyor lan o? Araba. Oğlum ne oluyor? Sürekli adamlar geliyor, bir şeyler oluyor. Çok iyi. Ben bunları da sokmamaya çalışacağım. Uf, ama arada da kalabiliriz. Arkadan gelen olursa en çok korktuğum şey şu anda burada çok fazla oluyor bu modda. Onu söyleyeyim. Bir anda dört kişi üstünüze basıyor. İsteseniz de istemeseniz de arada kalıyorsunuz. Şöyle bir tanesini kafasına alsam aslında her şey çok da güzel olacak da. Alabilir miyim? Alamadım. Aa, buggy'ye bindiler. Gitmeyin lan. Şu lastiğine bir sıksam acaba lastiği patlar mı? Oha yedi. Çok güzel yedi. Hadi bir mermi. Bir mermi daha yedi. Düş artık. Abi nasıl düşmedi? Lan oğlum düşmen lazım. Arkadaşlar ben bir şey söylemek istemiyorum. Kaç tane vuracağım oğlum? Bak yine geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha havada yedi. Abicim ölün ama kaç kere vuracağım? İnanılmaz. Bak bir daha koşuyor. Sen de bum çaka çaka bum bum. Yatma oğlum yere, yatma. Kalk da adam gibi savaşalım, tamam? Ay çok heyecanlı geçiyor. Ben burada dururum. Valla şuraya geçeceğim abi. Geleni indirmeye çalışacağım. Biraz da loot alalım. Mermi falan kalmadı. Aha. Lan <laughs> hayır hayır hayır, uçmak istemiyorum.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Lan ne oluyor? Yaşadığım şeye bakar mısın? Selamlar kardeşim. Adam hayatının <laughs> şokunu yaşadı. Lan yanlışlıkla tünele girdim. Pardon tüneldeyim, çekmiyor arkadaşlar. Yanlışlıkla tünele girdim. Havadan inip adam öldürdüm. Acaba dışarıdan nasıl gözüktü? Çok eğlendim bu oyun be. Şöyle biraz dolanayım, belki ben de içeri girerim. Bir iki kill kovalarız içeride. Aga herhalde daha fazla gelen giden olmayacak. Biz de bir deneyelim, içeride birkaç tane kill almaya çalışalım. Evet, Jace olarak başlattı. Yani Jace kötü değil ama Jinx'i daha çok seviyorum, onu söyleyeyim. İnşallah Jinx'i bulabiliriz. Şurada bir karakter değişimi yapalım. Bazı arkadaşlarıma da bu tarz bir karakter değişimi öneririm. LoL'ü de seven oynayan birisi olarak Jinx'i de güzel oynarım bu arada. Onu şey yapamayacağım. Bakalım burada nasıl oynayacağız. Şöyle güzel güzel tarayalım. Zıng zıng zıng. Şarjör değişimi Allah'tan hızlı. Çok yavaş değil. Aha da gördüm seni. Oğlum Caitlyn'le beni nasıl alacaksın manyak? Öyle bir şey yok yok, geç onu. Sana şöyle bir tane roket atayım. Boom. Oy, havada öldürürüm, havada. Çok güzel, seni de. Sen de gittin. Bir reload, bir reload.
Oo, güzel roket ama işlemez bize aslanım. Seni şöyle bir tık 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 tık. Alırım ki, alırım ki. Alırım. Son mermiyle. Kendine iyi bak Mustafa'cığım. Hoşça kal. otuz saniye kala iki kill de buradan topladık. Şöyle canımızı ne olur ne olmaz bir toplayalım da. altmış sekiz tane oldu. altmış dokuz. altmış dokuzda kalsın, en sevdiğim sayı. <laughs> Güzel. Oho, bizi Polyana'ya attı. Biraz şurada kristal falan toplayayım. Ondan sonra alana doğru gideriz. Abi ben yine istem dışı olarak az önce şov yaptığımız kısma geldim. Burası kasıyor. Adam olma ihtimali çok yüksek. Ee, şöyle yine güzel bir konum alabilirsek ona göre oynarız diye düşünüyorum. Aha da beni taramaya başladılar. Tahmin etmiştim. Şuraya bir şöyle bir duralım abi. Acaba kim nereden sıktı bize? Oo, orada güzel çatışmalar var. Ulan keşke şu A W M'yi alabilseydim. Araba sesi. Bana mı basıyorsunuz? Gerçekten mi? Gel. Gel baba. Çok severim ben böyle basmalar. Kaç kişisiniz? İki kişi gibi duruyor. Başkalar da sıkıyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Herkes sıkmasın. Seni şöyle bir... Öl artık. Düş. Hayır abi, çok kişi sıkıyor ya. Şurada bir can basabilir miyim lütfen? Canımızı bir basalım. Oğlum herkes bana sıktı bir anda. Başka takımı bunlar. Aa, birileri daha geliyor. Abi ne oluyor? Zıpla zıpla. Atla. Lan geç şurada. Atlamıyor kodumuz. Yani arkadaşlar araba patlar korkusuyla alelacele atlayayım dedim. on sekiz kill bin yedi yüz yetmiş hasarda. Ya eğlenceli oyundu eyvallah. Çok eğlendim oynarken de. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ama win olabilecek bir oyundu. Bir anda altı kişi bastılar. Bir, bir takım başka, bir takım başka. Güzeldi ama umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Instagram'dan beni takip etmeyi mutlaka unutmayın. Oradan aktif şekilde paylaşımlar yapıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.